Kurban Bayramı tatili 12 Ekim Cumartesi günü başlayıp 21 Ekim'de sona erecek. 9 günlük bu süreyi birçok vatandaş memleketinde geçirmeye hazırlanıyor. Bayram öncesi uzun yola çıkacak sürücülerdense trafikte yaşanabilecek olumsuzluklara karşı bir dizi önlem almaları isteniyor.
Uzun yol bakımını yaptırdığımız bir araçla yola çıktığımız zaman yolcularımız da dahil olmak üzere mutlaka emniyet kemerlerini taktırmalıyız. Bunun yanı sıra bayrama gidiyoruz, mutlaka yanımızda hediye götüreceğiz. Araç dolu olacak yani. Bu yüklemenin de cisimlerin mutlaka sabitlenmesi gerekiyor. Araç içerisinde hareketli cismin bulunmaması çok önemli. Panik frenlemede bunlar bir kurşun tesiriyle sürücüye ve yolculara zarar verebilir. Defansif sürüş için olmazsa olmazımız iki elle araç kullanmaları çok önemli. Araç tutuş pozisyonunun defansif sürüşe uygun işte 9-15 pozisyonunda baş parmaklar direksiyon simidinin üzerinde olması çok önemli. Yani biz koltuğa rahat etmek için oturmamalıyız. Defansif araç kullanmak için oturmalıyız. Telefon görüşmelerini asla yandaki yakınımız varsa telefonu ona vermeliyiz. Yani en kötü ihtimal işte kulaklıkla bile biz tavsiye etmiyoruz açıkçası, sürüş modundan uzaklaştırıldığı için. Sigara konusunda uyarıyoruz biz sürücülerimizi. Araç kullanırken sigara, bu yasak da geliyor yakında. Sigara kullanmalarını önermiyoruz. Yorgun araç kullanmalarından dolayı oluşan kazalar gerçekten çok feci tablolara sebep olabiliyor. O bakımdan uykumuzu almış olarak yola çıkmamız çok önemli. Tedbirimizi alıp bu konuyla alakalı güvenlik sistemlerimizi kullandığımız zaman emniyetli ve defansif ve dinamik bir de bir araç kullanıyorsak herkesin yolu açık olacaktır diye düşünüyorum.
Bayram tadında bir yolculuk için bu dönemde trafik yoğunluğunun 10 kata kadar arttığını, kaza oranlarında da büyük artış yaşandığını unutmamak gerekiyor.